Esasında bizim bu çalışmamız 3 yıl öncesine dayanıyor. Türkiye'de askeriyeye araç yapan yaklaşık 7-8 tane üst yapıcı var. Bunlarla teker teker görüşüp bir fizibilite projesi çıkarttık. Ve Türkiye'de doğa ve macera turizminde kullanılabilecek 4x4 araçları yapabilecek bir imkan var. Know-how var, bilgi birikimi var ve bunu yapmaya elverişli tesislerimiz var. Bunun için Kültür Bakanımıza daha önce bir briefing verdik. Ulaştırma Bakanımıza da konuyu arz ettik ve şu anda Sanayi ve Teknoloji Bakanımızdan bir randevu bekliyoruz. Geçen Marmaris'te olan kazada kullanılan aracın yeterliliği yok. Şimdi bunu ama bu elde bulunan en iyi araçları kullanabiliyoruz şu anda. Safari ve diğer macera turlarında askeriyeden çıkma araçlar alınıp modernize edilip tekrar kullanılıyor. Bu araçların esasında bu turlar için yapılacak, özel dizayn edilecek araçlara ihtiyacımız var. Ve bunu Türkiye'de yapabilecek 7-8 tane tesis var. Bakanlıklardan beklediğimiz, daha önce taksicilere verilen imkanı biz doğa sporları yapan seyahat acentalarına verilmesini istiyoruz. En azından bu araçların ilk satın alınmasında bir ÖTV indirimi, bir vergi indirimi yapılmasını istiyoruz. Böylece biz dışarıdan bu turlar için kullanacağımız araçları ithal etmektense yerli üretim yapıyor olacağız.
Peki bu böyle kazaların önüne geçecek anladığım kadarıyla, böyle üzücü olayların.
Şimdi doğa ve macera turizminde kullanılan araçların yaş ortalaması 20'den büyük. Ve karayolu taşımacılığına göre, yani turist taşıyacak araçların yaşının 15'i geçmemesi gerekiyor. Ve sektörde böyle bir araç yok. Olan araçlarda bu işi için uygun değil. Ama yeni yapılacak araçlarda modernize edilmiş işte airbag teknolojileri, roll bar teknolojileri kullanıldığında, yani kaza her şekilde oluyor. Normal karayolunda da kaza oluyor. Ama en azından güvenlik tedbirleri en yüksekte olan bir araçla kaza yapılınca insan sağlığına, insana zarar vermeyecek şekilde koruma tedbirleri alınabilir.
Teşekkürler.